Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, tam kıvamında, çok lezzetli, bütün püf noktalarıyla peynirli su böreği tarifi paylaşacağım. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel su böreğinin yapılışına geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Su böreğimizi ilk olarak hamurumuzu yoğurmakla başlayacağız. Büyükçe bir hamur yoğurma kasesinin içerisine 6 adet yumurtayı ekliyorum. Eklemiş olduğum yumurtaları spatula yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada benim kullandığım yumurtalar köy yumurtası. O yüzden hamurum biraz sarı oluyor. Sizin gözünüze de hamur biraz sarı gözükebilir. Ama lezzeti muhteşem oluyor. Yumurtaları biraz çırptıktan sonra unun bir kısmını ekliyorum. Tarifimde toplamda 3,5 su bardağı un ekleyeceğim. Unun bir kısmını koyduktan sonra içerisine 1,5 tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Hamurumuz sadece bu 3 malzemeden ibaret. Unumuzu da eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Spatula ile biraz yoğurduktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ve unumuzu yavaş yavaş ekleyerek özlü bir hamur elde edene kadar yoğuracağız. 2-3 dakika boyunca da elimle yoğurduktan sonra tezgahımızın üzerinde yoğurmaya devam edeceğiz. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Tezgahın üzerine biraz un serpip hamuru tezgahın üzerine aldıktan sonra tekrar yoğurmaya devam ediyorum. 3-4 dakika boyunca da tezgahın üzerinde özlü bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Elinize yapışıyor diye sakın hamurunuza un takviyesi yapmayın. Bu kıvam bizim için yeterli. Hamuru rulo haline getiriyorum. Rulo yapmış olduğum hamuru 10 eşit parçaya bölüyorum.
10 parçaya kesmiş olduğum hamurları beze haline getiriyorum. Bütün hamurları beze haline getirdikten sonra dinlendirme işlemi yapacağız. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurların hepsini bu şekilde beze haline getirdikten sonra tepsinin üzerine biraz un serpiyorum. Bezeleri tepsinin üzerine alıyorum. Tepsinin üzerine koymuş olduğum bezelerin üzerine biraz da un serpiyorum ve temiz bir poşet geçirerek 1 saat boyunca bezeleri bu şekilde dinlendiriyorum. Bezeleri ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar lezzetli su böreği elde etmiş olursunuz. Biz de bu arada diğer işlemleri yapacağız. Su böreğini yapacağım tepsinin içerisine tereyağı koyarak güzelce yağlıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum tepsi ölçüsü 30'a 40 ölçüsünde. Tepsiyi güzel bir şekilde yağladıktan sonra kenara alıyorum. Yufkaların arasını yağlamak için 200 gram tereyağını eritiyorum. Sizler dilerseniz bu aşamada margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağını da erittim, soğuması için kenara alıyorum. Böreğimizin arasına koymak için 500 gram tam yağlı beyaz peynir kullandım. Beyaz peyniri de ezici yardımıyla güzelce eziyorum. Bezelerimiz çok güzel bir şekilde dinlendi. Tezgahın üzerine biraz un serperek bezenin bir tanesini tezgahın üzerine alıyorum. Diğerlerinin üzerini kapatarak kenara koyuyorum. Böylelikle diğer bezeyi açarken öbürleri de kurumamış olacak. Bezeyi ilk olarak parmaklarımla biraz genişletiyorum. Daha sonra oklava yardımıyla açabildiğimiz kadar ince açıyoruz. Yufkayı büyütme işlemine ben oklavayla devam ettim. Sizler dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Bezelerimiz güzel bir şekilde dinlendiği için açması da çok kolay oluyor.
Eğer sizler yufkayı çok rahat açabiliyorsanız isterseniz birer birer, isterseniz ikişer ikişer de açabilirsiniz. Yufkaları açarken bu arada büyükçe bir tencerenin içerisine su koydum. Ocağımızda kaynıyor. Kullanmış olduğunuz tencere ne kadar büyük olursa yufkalarınızı o kadar rahatlıkla haşlayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmayı sakın unutmayın. Masanın üzerine temiz bir çarşaf serdim. Açmış olduğum yufkaları onun üzerine koyacağım. İlk açtığım yufkayı haşlama işlemi yapmayacağız. Onu tepsinin alt tabanına çiğ olarak yerleştireceğiz. Açmış olduğum yufkayı unundan arındırdıktan sonra tekrar tezgahın üzerine koyuyorum. Böreği pişireceğim tepsiyi yufkanın tam orta kısmına yerleştiriyorum. Tepsinin kenar kısımlarında kalan hamuru rulet yardımıyla kesiyorum. Kestiğimiz hamurları kesinlikle ziyan etmiyoruz. Onları da haşlayıp böreğimizin arasına koyacağız. Diğer kesmiş olduğum yufkayı tepsinin taban kısmına yerleştiriyorum. Kenar kısımlarını da düzelttikten sonra tepsimizi kenara alıyoruz. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Tezgahın üzerine biraz un koyduktan sonra bezeyi tezgahın üzerine alıyorum. Parmaklarımla biraz genişletiyorum. Daha sonra oklava yardımıyla açabildiğim kadar ince şekilde açıyorum. Aslında bu böreği yapmak hiç zor değil. Birkaç tane aşaması var. Onları yaptığımız zaman gerçekten lezzetli börekler elde etmiş oluyoruz. İddia ediyorum bu tarifle gerçekten su böreği yapmayan kalmayacak.
Bu böreğin tadı gerçekten çok güzel oluyor. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Böylelikle sizler de güzel sonuçlar elde etmiş olursunuz. Yufkayı yeterince açtım. Oklavanın üzerine alarak fazla unundan arındırıyorum ve masanın üzerine sermiş olduğum bezin üzerine seriyorum. Bütün yufkaların hepsini bu şekilde açarak bezimizin üzerine aldık. Tepsinin tabanındaki yufkayı yağladıktan sonra bu yufkaları da haşlama işlemine başlayacağız. Soğutmuş olduğumuz tereyağıyla tabanına sermiş olduğumuz yufkayı yağlıyoruz. Kaynayan tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı tuzu koyuyorum. Tuz böreğe hem yapıştırmayacak hem de lezzet verecek. Bir adet yufkayı alıyorum. Uç kısmından başlayarak tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Daha sonra kevgir yardımıyla üzerine doğru bastırıyorum. Kenar kısımlarını da açıyorum. Böylelikle yufkayı yapıştırmamış olacağız. Diğer taraftan da genişçe bir kabın içerisine soğuk su koyduk. Haşlamış olduğumuz yufkaları soğuk suyun içerisine koyacağız. Böylelikle pişirmesini durduracağız hem de yapışmasını engelleyeceğiz. Bir dakika boyunca sıcak suda haşlamış olduğumuz yufkayı kevgir yardımıyla alıyorum. Daha sonra soğuk suyun içerisine götürerek içerisine koyuyorum. Kevgiri bırakarak elimle yufkayı güzelce açıyorum. Soğuk suyun her tarafına gelmesini sağlıyorum. Daha sonra tam orta kısmından tutarak kaldırıyorum ve elimle fazla suyundan arındırıyorum. İkiye böldüğüm yufkayı tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Bu aşamada uzun olan kısmından başlayarak yerleştiriyorum. İki yufkayı bu şekilde tepsinin üzerine koyacağız.
Üçüncü yufkayı yerleştirirken tam tersini yapacağız. İkiye bölmüş olduğumuz yufkanın kenar kısımlarını kenara denk getireceğiz. Böylelikle böreğimizin kalınlığı aynı olacak. Yufkayı yerleştirdikten sonra tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Bu aşama bittikten sonra ikinci yufkayı da aynı şekilde uç kısmından başlayarak tencerenin içerisine koyuyorum. Kevgirle bastırarak haşlanmasını sağlıyorum. Bu aşama çok önemli. Yufkayı çok fazla suda bekletmeyeceğiz. Bekletirseniz yufkayı tamamen pişirmiş olursunuz. Kevgirle şöyle bir düzelttikten sonra artık yufkamızı sıcak suyun içerisinden alıyoruz. Daha sonra pişme aşamasını durdurmak için soğuk suyun içerisine koyarak şokluyoruz. Bu arada sizlere hatırlatmam gereken bir konu var. Yufkaları pişirdikten sonra koymuş olduğumuz soğuk su ılırsa mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. 10 yufkayı pişirene kadar 3 defa soğuk su değiştirdim. Yufkayı şöyle bir suyun içerisine koyduktan sonra elimizle sıyırarak içerisinden alıyoruz. Daha sonra yağlamış olduğum tepsinin üzerine diziyorum ve aralarını yağlıyorum. 5 yufkayı bu şekilde haşlıyorum. Soğuk suyun içerisine batırdıktan sonra sıyırıyorum. Tepsinin üzerine diziyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken konu, yufkayı öyle bir dizmemiz gerekiyor ki böreğin kalınlığı aynı ölçüde olsun. Aralarını da mutlaka yağlıyorum. Bir şeyler kaçırmamanız için sizlere bütün aşamaları göstermeye çalışıyorum. Dilerseniz bu böreği bu şekilde yaparak hiç pişirmeden difrizinize kaldırabilirsiniz. Canınız ne zaman isterse misafiriniz geldiğinde bir saat önceden çıkartıp fırında güzelce pişirebilirsiniz. 5. yufkayı da koyduktan sonra tereyağıyla güzelce yağlıyorum.
5. yufkayı da yağladıktan sonra orta kısmına peynirimizi koyuyoruz. Ben peynirli yaptım. Sizler dilerseniz kıymalı ya da patatesli de yapabilirsiniz. Peynirimizi de koyduktan sonra kalan yufkaları haşlayarak üzerine diziyoruz. En son 10. yufkayı hiç bölmeden tepsinin üzerine koyacağız. 10. yufkayı da koyduktan sonra kenar kısımlarını bıçak yardımıyla içeriye doğru ittiriyorum. En üst kısmını tereyağıyla yağlamıyoruz. Sıvı yağ yağlayacağız. 2 yemek kaşığı sıvı yağını döktükten sonra fırça yardımıyla her tarafa gelmesini sağlıyoruz. Böreğimiz hazır. 200 derecelik fırınımızda 1 saat 10 dakika boyunca pişireceğiz. 1 saat 10 dakikanın sonunda böreğimiz gördüğünüz gibi oldukça güzel bir şekilde kızardı. Böreğimizin ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Soğumuş olan böreklerimizin üzerine kesim tahtasını koyuyoruz ve ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi taban kısmı da oldukça güzel şekilde kızarmış. Hiç geri çevirmeden bu şekilde keserek servis edeceğim. Sizlere bir de bu güzel böreğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Su böreği tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Asla hamurlaşma olmayan, içi dışı çok güzel bir şekilde pişmiş harika su böreği oldu. Bu böreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.